Şimdi de geldik siz sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, Ay Burcu, Güneş Burcu, Satürn'ü, Venüs'ü Yengeç olan arkadaşlarım. 20-26 Şubat haftası gökyüzünün etkilerinin siz sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım hangi alanlarda, hangi evlerde, ne gibi konularla karşılaşacağınıza dair sizleri bilgilendirmek adına her zaman sizlerleyim. Yeni başlangıçlar, şimdi 20 Şubat'ta Balık Burcu'nda bir derecede yeni ayımız gerçekleşecek. Yeni başlangıçlar, yeni kapılar, yeni umutlar getiriyor. Bu yeni ay sizin hayrınıza olacak bir yeni ay. 9. evinizde gerçekleşen bu yeni ay mahkemeler, resmi kurumlar adına olumlu etkiler verecek. Aynı zamanda bu yeni ay sizin 8. evinizden çıkıp 9. evinize girecek. Hukuki konuları da içeriyor. Plüton 7. evinizde bir takım krizler yaşatıp ondan sonraki süreçlerde de daha ciddi, daha planlı, daimi karar alma süreçlerine doğru gideceğinizi gösteriyor. Özellikle Venüs'ün Koç burcuna geçmesiyle sorumluluklar alıp iş ve mesleki, kariyer, ortaklık, statü alanlarında sorumluluklarınızı yerine getireceksiniz. Bu getirmiş olduğunuz sorumluluklar da yeni başlangıçlar, imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, boşanma, nafaka, tazminat gibi konularda Merkür 8. evinizde bankaları ve kredileri de temsil ettiği gibi Jüpiter'iniz de Koç burcunda bir takım fazla harcamalar da gündeme getirebilir. Olumlu yanlarında düşüneceğiz, olumsuz yanlarında. Önemli girişimler söz konusu bu hafta. Haftanın ilerleyen günlerinde Merkür-Uranüs karemiz var. Bunu da unutmayalım. Bu kare açılım para çıkışlarına, ani beklenmedik ödemelere de gündeme getirebiliyor. Buna karşı dikkatli olmamızda fayda var. Özellikle kredi kartlarını ve kredi kartı harcamalarına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda bu ay zamanın nasıl geçtiğini anlamayacağız. Hızlı birdenbire ani gelişen durumlar Merkür-Uranüs kavuşumuyla da birdenbire gelişen olaylar, anlaşmalar, sözleşmeler, boşanmalar, kimileriniz de evliliklere doğru gideceksiniz. Ortaklık, iş ve meslek alanlarda yeni planlar, yeni projeler, artık kendinizi öne attığınız, atağa geçtiğiniz, cesaret gösterdiğiniz alanlarda gerçekten ödüllendirici. Koç burcundaki yeni ay 10. evinizde iradenizi ve kendinizi iş kariyer alanında ortaya koyduğunuz süreçlerde cesur adımlar attığınız olumlu dönemleri gösteriyor. Yeni yerler, yeni imzalar, uzaklar, uzaktaki kişiler, üniversite, eğitim, bunun yanında hayalleriniz ve hedefleriniz adına olumlu etkiler alacağınız bir süreçten geçiyorsunuz. Sağlık konularında da baş, migren, ayaklar, vücut hormonları, vücut sıvıları ile ilgili sağlık, salgın hastalıklara karşı sudan gelen zehirlenmelere dikkatli olacağız. İlişkiler adına da geldiğimizde kimileriniz artık bir kopuş noktasına gideceksiniz. Kimileriniz de var olan ilişkinizi üst seviyeye getireceksiniz. Kimileriniz de ilişkisi olmayanlar da sosyal çevrenizde bir vesile tanıştığınız biriyle bir flört dönemine doğru gideceğiniz ilişkiler, yeni ilişkilere adım atacağınız süreçlere geçiyorsunuz. İlişkilerde çok zedelendiniz, ilişkiye bakış açınız değişti. Artık kendimize odaklı olmamız gereken süreçlerden geçiyoruz. Artık birçok şeyin farkına vardınız. Bunun yanında kariyerinizle, eğitiminizle ilgili olsun, ilişkilerinizle ilgili olsun, hayata bakış açınızla ilgili olsun. Yeni fikirler, yeni projeler, yeni kurslar, eğitimler, yurt dışı konuları. Artık bunlar adına harekete geçme zamanı diyorum. Hafta sonunda Merkür ve Uranüs'ün bir kavuşumu var. Ani birdenbire gelişen olaylar karşısında her zaman ikinci alternatiflerimiz olsun. Birdenbire çıkan olaylar karşısında planlar ve düşünceler adına bazı değişik fikirlere doğru gitme olasılığımızın da yüksek olduğu haftadan geçiyoruz. Hepimiz için en doğrusu, en hayırlısı olsun. Sağlıklı, mutlu, bol bereketli haftaların sizlerle olması dileğiyle haftaya görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.